11. soru. Hamidiye kahramanı olarak adlandırılan Rauf Orbay bu ünvanı aşağıdaki savaşların hangisinde gösterdiği başarılar sonucunda elde etmiştir diye sormuş. Rauf Orbay Hamidiye kahramanını görünce direkt cevabı yapıştırmanız gerekir. Birinci Balkan Savaşı. Şöyle ki Birinci Balkan Savaşı'nda biliyorsunuz 4 tane Balkan devleti. Bunlar büyüsek diye kodlanır. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Osmanlı Devleti'ne savaşı ilan ediyorlar. Yunanistan hem bizim Makedonya topraklarımız yani bu Selanik ve kuzeyine doğru saldırıyor hem de Ege adalarına saldırıyor. Osmanlı Devleti Ege adalarını Yunanistan'a karşı savunabilmek amacıyla Rauf Orbay'ı Hamidiye Kruvazörü yani donanma komutanı gibi düşünün bunu. Hamidiye Kruvazörü olarak görevlendiriyor. O da gelir Ege adalarını Yunanistan'a karşı mükemmel bir şekilde savunur. Adaları kaptırmadı. İşte bu başarısından dolayı Rauf Orbay'a Hamidiye kahramanı ünvanı verilir arkadaşlar. Tabii Rauf Orbay Hürriyet kahramanı olarak da bilinir. Geçen sene soruldu. Bir de Mondros'un imzalanmasında da etkili Osmanlı adına. Tabii birçok olayı var. Şimdi onlara girmeyelim, çıkamayız oradan. Ama burada şunu söyleyeceğim. Rauf Orbay Ege Adaları'nı mükemmel bir şekilde savunmuş olmasına rağmen Birinci Balkan Savaşı'nın sonunda yapılan Londra Anlaşması'nda şöyle bir madde konuldu. Ege Adaları'nın durumu Avrupalı devletlerin kararına bırakılacaktır. Yani mükemmel bir şekilde savunuyoruz ama ne yazık ki diplomaside masada Ege Adaları'nı kaybediyoruz arkadaşlar. Bir daha da geri gelmiyor zaten adalar. Burada elimizden çıkacak. Böylece 11. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Devam edelim.